Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte makrome bileklik yapacağız. Daha önceki videoda kilit sistemini öğrenmiştik. Bugün ondan farklı olarak taşların içerisinde de makrome örgüler olacak. Bunun için yine ihtiyacımız olan malzemeler paraşüt ipi, kullanacağımız taşlar, makas, bant ve çakmak olacak. Şimdi sizlerle birlikte yapım aşamasına geçelim. Diğer bileklikte yaptığımız gibi bir masanın üzerinde ya da çalışma tablasında örebiliriz bu bilekliği. Şu kadar bir paraşüt ipi alıyorum. Şöyle çalışma tablasının altına sıkıştırıyorum. Eğer bu işlemi hep yapacaksanız, yani makrome bileklikle ilgili çok fazla ürün çıkartacaksanız, çalışma tablasının burasından bir çivi çakarak bunu oraya bağlayıp kendinize bir çalışma örgü tahtası gibi bir şey oluşturabilirsiniz. Bunu ahşapta da yapabilirsiniz ya da bantla da çalışabilirsiniz. Ben bantla yapıyorum. Şurada ipi sabitleyeceğim. İlk yaptığımız bileklikten farklı olarak şuradan ipimi biraz keseyim. Sadece kilit sisteminde olmayacak örgü, bilekliğin kendi içerisinde de olacak. O yüzden örgüyle başlıyorum. Kilit sisteminde yaptığım işlemle başlıyorum. Burada ipi birazcık daha uzun tutuyorum çünkü aralara taşlar gelecek ve daha fazla ip harcamak gerekecek. Kilit sisteminde yaptığım işlemin aynısını bilekliğin başlangıcında yapıyorum. İpi alıp çapraz şekilde örüyorum. Şurası başlangıç noktası olsun. Devam ediyorum. Birkaç tane yaptıktan sonra taşların arasını örmeye başlayacağım. Bu modelde siz istediğiniz taşı kullanabilirsiniz. Son olarak tekrar ördükten sonra buradaki hep sabit tuttuğum ipten taşımı geçiriyorum.
Örgüye yaklaştırıyorum. Daha sonra taş yokmuş gibi örgüye devam ediyorum. Kilit sisteminde yaptığım örgünün aynısı bu. Örgü taşın altında kalıyor ve böyle çerçeveliyor. Devam ediyorum. Her taş arasına iki tane örgü koyacağız. Şimdi küçük hematit taşlarından yerleştiriyorum. Bu model için 3 tane kullanacağım. Tekrar örüyorum. Bilekliğin modeli şu an ortaya çıktı ve bu şekilde devam edecek. Genelde bu erkek bilekliklerinde çok fazla kullandığımız bir model. Taşın etrafından örmek. Yine düğüm attıktan sonra bir tane daha örüyorum. Yani toplamda 2. Mavi taşla devam ediyorum. Şimdi bilekliğimizin modelini tamamladık. Başta ne kadar örgü varsa sonuna da o kadar örgü ekliyorum. Daha sonra bantından çıkartıp ilk önce şu ipleri temizliyorum.
Örgü işlemimiz bitmiş oldu. Bilekliğin modeli bu. Bilekliği tamamladıktan sonra bu şekilde koyarak yine kilit sistemimizi öreceğiz. İsterseniz altını üstünü tekrar bantlayabilirsiniz. Kısa bir kilit yapacağım için bantlamaya gerek duymadım. Tekrar içerisinden geçiriyorum. Bu kilit sisteminin ayrıntılı videosunu daha önce çekmiştik. Oradan izleyebilirsiniz. Bu bilekliğimiz hazır olmak üzere. Kilit sisteminin iplerini de temizliyorum. Ve aslında hemen hemen hazır hale geldi. Şimdi uç kısmına şu arada kullandığımız hematit taşından koyup öyle kapatalım. Uçlarına taktıktan sonra bilekliğimiz hazır. Siz bu yöntemle daha farklı versiyonlar yapabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir makrome bileklik modeli çalıştık. Gördüğünüz gibi aralarda örgü modeli. Kilit sistemi ile ilgili ayrıntılı videoyu zaten çekmiştik. Oradan da destek alabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.